Alparslan kızla ilişiği kestikten sonra durgunlaşmıştı iyice. Kafasını sıraya koyuyor, kaldırmıyordu. Aşağı inelim desem yok diyor. Milleti keselim bari camdan diyorum. Ona da yok diyor. Bir iki hafta kadar devam etti bu böyle. Bir gün kafasını kaldırdı sıradan.
Bana bir bisküvi alıp gelsene la.
Markasını falan sordum.
Oğlum bak hele şu renkli paketlilerden al diyeceğim de para var mı sende?
Öyle deyince ben de şöyle dedim. Beş milyon olsun yine alırım. Senin yol yeter. Neyse konuştuk ettik, hemen zil çalmadan bir koşu kantine indim. Renkli paketlerden arıyorum. Baktım son paketi bir kız alıyor. Kızı da sima olarak tanımıştım hemen. Tiyatroyla uğraşan, okul dergisinde edebiyat yazıları yayınlanan bir kızdı. Hemen durdurdum kızı öküz gibi. Ya kusura bakma, benim arkadaş hasta da. Özellikle bu paketten istedi. Ben alabilir miyim onu dedim. Acındırma paketini devreye soktum alabilmek için. Alparslan'a sözü vermişiz bir kere. Kızın bana bağıracağını falan sanıp tam kusura bakma özür dilerim tamam sen al moduna geçecekken kızın ağzından şunlar çıkmasın mı? Tabii alabilirsin, hatta yanına meyve suyu falan da al, iyi gider. Geçmiş olsun dedi. Çok şaşırdım. Çünkü o zamanın kızları genellikle kendinden yaşça büyük oğlanlarla takılıp yaşıtlarına ise her fırsatta bebe muamelesi yapıp ezikliyorlardı. Velhasıl ben nasıl mahcup oldum anasını satayım orada. Abaz Özgür durur mu hiç? Kendini dışa vurup orada konuştu hemen. Çok teşekkür ederim. İsmin neydi acaba? Heh öküz herif heh. İyice uzatma yazıyor. Teneffüsü bitti bitecek, adam aç kaldı yukarıda. Kız çok şükür terslemeyip yanıtladı. Adını da öğrenmiş oldum o sıra. Selda ben. Sınıfa çıktım, teneffüs bitmiş bile. Matematikmiş ders. Bilseydim hiç girmezdim. Adam beni hiç sevmez çünkü.
Oo Özgürcüm nerelerdesin ya? Ne elindekiler? Sefer tasan eksik kalmış oğlum.
Hocam Alparslan hasta gibiydi, ona bir şeyler aldım dedim.
Tamam hadi geç, dersi bölme.
Amına koyayım, uzatmasan geçiyorum zaten yerime. Ne caz yapıyorsun? Ders bitti. Okuldan çıkıyoruz. Bir yandan yürüyor, bir yandan aldıklarımı gömüyor Alparslan. Tam kantinde gördüğüm kız Selda'ya anlatacaktım ki. Sonradan aklıma geldi Alparslan'ın niye böyle oldu. Adam seyri bitirmeye uğraşıyor zaten. Bir de ben üstüne gidip kendi kız mevzumu falan anlatamam. Rüyayı da kızı da anlatamadım. Yine buraya yazdım anlatamadıklarımı. Biriktiriyorum. Bir gün vakti gelecek eminim. Bugünlük bu kadar. İyi geceler.
Gamzedeyim deva bulmam, garibim bir yuva bulmam.